Efendim merhabalar. Konut yatırımında dikkat edilecek hususlar konusundaki videomuza, dersimize devam ediyoruz. Yedincisi, bina site analizini yapın. Şimdi bu da önemli bir konu. Bina kaç yaşında, kaç yıllık bir bina, depreme uygun olarak yapılmış mı? Ses ısı izolasyonu var mı? Rutubet var mı? Alt kat mı, üst kat mı? Üst kat çatı problemi var mı? En alt katsa orada rutubet var mı? Alt üst komşular kimler? Ev alma komşu al diye biliyorsunuz atasözü vardır. Villa için bahçe konusu, yani bahçenin büyüklüğü, bakımı, bahçedeki durumlar, yan bahçeye olan konumları gibi konular, yalıtım, rutubet konuları, yönetim, site yönetimleri çok önemli bir noktada. Yani otopark sorunlarından tutun sitelerle alakalı en önemli konular, temizlik, bakım, güvenlik konuları. Yani bu tip konularda yönetimin durumu, yönetimin şeffaf bir biçimde denetlenmesi konusu, sitedeki sakinlerin yönetimle olan irtibatı, yani bunlar çok önemli konular. Aidat konusu, 1200 liraya çıkan aidatlar var. Belki daha fazla aidatlar da var. Yani kiraya verdiniz, aldığınız mülkü kiraya verdiniz ama kiracı aidatları ödemedi. Dolayısıyla da bu çok büyük bir sorun. Yönetim bildirmesi gerekiyor. Bazı yönetimler bildiriyor, bazı yönetimler bildirmiyor. Takip edilmesi gereken konulardan birisi, yani kiracı aidatları ödüyor mu, ödemiyor mu şeklinde. Bu da 7. konu. 8. Muhit analizi. Alıcı kendini, ailesini ve yakın çevresini düşünerek, ben buraya taşınıyorum ama bu taşınacağım yer benim ve yakın çevremin beklentilerini karşılıyor mu? Yaşam tarzımın belirleyici özellikleri nelerdir? Bunlarla uyumlu mu? Sorularının yanıtının net olarak verilmesi gerekiyor. Örneğin alıcı ev hayvanları ile olan ilişkisini, aracını park edeceği yeri, çocuğunun oyun alanını ve benzeri vazgeçilmez ölçütlerini dikkate almalı. Günlük kiraya veriliyor mu? Yabancı turist ağırlıklı bir muhit mi? Bütün bunların dikkat edilmesi gereken konular. 9. Daire analizi. Dairenin masrafı var mı? Banyo, mutfak değişecek mi? Boya, badana yapılmış mı? Yapılmamış mı?
İkinci el bir ev satın alındığında elektrik ve mekanik tesisatlarında, doğramalarında ciddi bir tamirat sorunları olabilir. Böyle tamirat ya da değişiklikler pahalı olabilir. Henüz kredi taksitlerini tamamlamadan yeni bir masraf ciddi bir külfet getirebilir. Benzer şekilde kullanılmış konutlarda kanalizasyon sistemi, binanın temel yapısı, kolon kiriş durumu, depremselliği, böceklenmesi, nem alması, gürültü gibi hususlar iyice gözden geçirilmesi. Yani ses yalıtımı. Yukarıda üst katta en ufacık bir şey alt kata büyük bir ses olarak gelebiliyor. Hatta ufak bir çocuk sesleri, çocuk zıplamaları, yani bayağı bir gürültü çok önemli bir konu. Müteahhit kim, kullandığı malzeme kaliteli mi? İşte bataryalar, kapılar, işçilik, tesisat, yani uydu çekmiyor mesela veya kablo kopmuş veya ne bileyim bir sürü sorun olabilir. Henüz inşaat halindeki bir ev satın alındığında yerleşim planı, banyodaki fayansların rengi, mutfak dolapları, badanası, halıları önceden seçilebilir. Bu durum halen kullanılmakta olan eşyaların tümüyle değiştirilmesine ya da yenilenmesine neden olmaz. Ek masraflar çıkartmaz. Benzer şekilde yeni ev bahçe içinde ise bahçesinin alıcının zevkine göre düzenlenme olasılığı vardır. Yani birçok detaylı daire analizi ile ilgili konularda mevcut. 10. Prim yapacak lokasyon seçin. Biliyorsunuz Walmart var Amerika'da, çok yaygın bir perakende zinciri ve bu Walmart herhangi bir yerde, ilçede, ilde bir yer açacağı zaman helikoptere binermiş. O zamanlar tabii uydu olmadığı için helikopterde de şehrin merkezine gelip oradan nereye açacağına, hangi lokasyonda bir insanların nerede daha çok olduğuna bakarak o lokasyonda süpermarketi açarmış. Dolayısıyla da zaten bu başarının üç sırrını sorduklarında location, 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 yani lokasyon, lokasyon, lokasyon şeklinde bir yanıtı da vardır. Lokasyon çok önemli. Yapılan 2000 kişilik Türkiye'deki araştırmada konut alırken en çok neleri tercih edersiniz sorusunda birinci sırada ulaşım geliyor. Okul, hastane, muhit, güvenlik, sosyal donatı ve daha sonra geliyor. Ulaşım, hastane, okula göre seçim yapın. Kent her zaman batıya doğru büyür. Kentin çeperlerini kent merkezlerine göre ucuzdur. Ama TOKİ veya şehir hastaneleri veya üniversite yapılacaksa buralardan tercih yapabilirsiniz. Bu konuyla alakalı bilgiler zaten prim yapacak konusunda ayrıntılı olarak ele alınacak. 11. Deprem yönetmeliğine ne kadar uygun inceleyin. Depreme uygun mu? Zemin sağlam mı? Depreme bina uygun olarak yapılmış mı? Şimdi şurada yanda bir resim var. Bakın bu bina sağlam, bu bina yan yatmış. Bu ne demek?
Bu zeminin sağlam olduğunu gösteriyor ama binanın çürük yapıldığını gösteriyor. Çünkü eğer zemin sağlam olmasaydı bu binanın da böyle yan yatması ya da yıkılması gerekirdi. Bina sağlam, zemin çürükse o zaman bu sonuç. Ama hem zemin sağlam ama bina çürükse bu şekilde olabiliyor. Dolayısıyla da deprem yönetmeliği de çok önemli. Şu anda yeni 99'dan sonra ki yapılan binalarda zemin etüdü, depreme uygunluk şartı zaten getirilmiş durumda. Ama burası Türkiye, yine de kontrol edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani ne kadar zemin ne durumda ve binada ne kadar sağlam yapılmış diye incelenmesi gerekiyor. 12. Konut kredisi başvurusunda dikkat edilmesi gerekenler. Şimdi tabii banka seçimi, yani bankanın seçeneklerine bakmak lazım. Faizlerin düşme ihtimali varsa o düşmeyi de beklenebilir. Şu anda mesela Eylül 2019'da çekiyorum. 2 tane, 3 tane tekrar PPK toplantısı yapılacak ve faizlerin düşme beklentisi çok yüksek. Ödeme planınızı kendi bütçenize göre oluşturun. %40'ı aşmamanız gerekmekte. Alınan dosya ve sigorta masrafları ve diğer masrafların da incelenmesi gerekmekte. Bu şekilde. 13. Kiracıyı inceleyin. Kiracı düzenli kira ödüyor mu? Zam dönemi ne zaman? Kaç yıllık sözleşme yapılmış? Aidatlar konusu, ödüyor mu ödemiyor mu aidatları? Evcil hayvan besliyor mu beslemiyor mu? Günlük alt kiralama yapıyor mu ve benzeri. Yani daireyi almadan önce eğer dairede kiracı varsa kiracıyla bir görüşüp konuşmakta fayda var. Yani ben burayı alacağım. Sizin durumunuz nedir? Ben burayı yatırım amaçlı alıyorum. Dolayısıyla da sizin şu anda ne zaman zam dönemi, ne kadarlık bir kira kontratı yaptınız? Tekrar ben burayı kendi oturmak için değil, tekrar size kira anlaşabilirsek devam edersiniz gibi ön bir görüşme yapmakta fayda var. 14. Şerefiyesi yüksek daire alın. Dairenin binadaki konumuna göre güney cephe, ara kat, site içerisinde bakan her zaman daha fazla prim yapar. Seçilen dairenin yönü, ışık ve güneş alma durumu, katı, manzarası, otopark olanakları, gürültü kaynaklarının yeri ve gürültünün etkisi gibi konulara dikkat edilmeli. Örneğin benim oturduğum sitede şu anda cephesi çocuk Oyun alanına bakıyor. Dolayısıyla da yazları ve okul dönüşlerinde çok fazla bir gürültü olmakta. Şimdi bakın, bu bile çok önemli bir konu. Yani bütün bu detaylara dikkat edilmesinde fayda var. Yani güney cephe, kuzey cephe. Artık kuzey cephe de tercih edilebiliyor. Çünkü yeterince ısı yalıtımı yapıldığı için yani ışıktan rahatsız olan insanlar kuzey cepheyi de tercih edebilmekte. 15. Her zaman kazandıran şirketler tercih edin. Markalı projeler kazandırır. Bazı markalarda işçilik kaliteli malzeme ile firma nam salmıştır. Yani işte atıyorum bir markayı söylediğiniz zaman o marka iyidir, yani işçiliği iyidir derler. Yani kullandığı malzemeler kalitelidir derler. Böyle bir nam salmıştır. Dolayısıyla da böyle bir firmanın, müteahhitin ürünlerini almak, bu şekilde daireler almak size daha fazla kazandıracaktır. Bu videolukta bu kadar. Bir sonraki videoda devam ediyoruz. Görüşmek üzere.